Bir Delinin İntiharı. Gece Yarısı Öyküleri 3. Saat 18. Yarım saat sonra paydos edip çalıştığı bankadan evine gitmek üzere yola çıkacak. Korku, acı ve çaresizlikle dopdolu bir gece daha onu bekliyor. Hiç bitmesin bu koridorlar. Saçaklı paspası elinden hiç düşmesin istiyordu. Bir tuvalet, bir tuvalet daha peydahlansın, temizlenmesi gereken. Saat 18.30. Paydos gelip çattı işte. Temizlik şefinden müsaade isteyip kapıdaki güvenliğe iyi akşamlar diyerek düştü yola. Tırmandı yeniden Dünya Parkı'nın upuzun merdivenlerini. Önünden geçtiği holding binasını tekrardan, tekrardan inceledi yorgun gözleri. Otobüsteki yer kapma yarışmalarına iştirak etti. Yan kesicilerin kurbanı olmamak için bu akşam da uyanık tutmaya çalıştı gözlerini. Derken evinin kapısı önünde buldu kendini, girdi içeriye. Akşam yemeğini yedi. Kemal Sunal'ın absürt filmlerini izledi bir süre. Kalktı uzandığı çekyattan, istemeyerek odasına gitti. Azer Bülbül dinleme isteği depreşmişti içinde. Kasetlerini uzunca bir süre karıştırdıktan sonra koydu kaseti müzik setine. Haykıra haykıra söylemeye başladı. Azer'le birlikte Yatamıyorum şarkısını. Saat 23.30. Lanet olsun. Yeniden başlayacak delirten uyku saatleri. Bir süreliğine de olsa unuttuğu, vücudunu kanter içinde bırakan, korkutan gece. Pijamalarını giydi, yatağına yattı. Sağ elini külotunun içine daldırdı. Uyumamak için otobüste gördüğü o seksi kadını düşünmeye çalışıyordu. Başaramıyordu. Ensesinde hissediyordu sımsıcak nefesini. Veremli gecelerinde hayatına giren cana susamış sevgilisinin. Haydi gidelim diyordu Sema. Ayaklarını yerden kesmenin zamanı geldi. Acı çeken bedenini huzura kavuşturmak için daha ne bekliyorsun?
Elimi tuttu. Sıcacıktı elleri, yumuşacıktı. Direnemedim Azrail'ime, çığlık atamadım. Yalnız derin derin nefes alıp verişlerimi duyabiliyordu kulaklarım. Gözlerimin önünde ise zifiri bir karanlık örtü idi engelim. Sıyrıldı bedenim hayatla tek bağım olan yatağımdan, gerçekliğimden. Yeryüzünü hissetmiyordum. Basmıyordu ayaklarım soğuk zemin taşlarına. Tek farkında olduğum şey o çok bağlandığım merhametsiz sevgilimin ardı sıra gittiğimdi. Ertesi sabah saat 08.30. Telefon acı acı çalıyordu. Ahizesini kaldıracak bir ele öylesine muhtaç. Aynı anda çaresiz ve acılı bir kadın yaşadığı bu dakikalara hiçbir anlam verememenin derbederliği ile kendisini tavan arasının boydan boya kalın tahtalarına asmış olan oğlunun çıplak ayaklarına sarılmış ağlıyordu. Bir Delinin İntiharı, Gece Yarısı Öyküleri 3. Komünist Hayalet isimli kitabımdan okudum. Emekçi, şair, yazar Bülent Arslan.